Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü. Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden. Geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum. Takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif! Ne güzellik, ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar, çiçek açtığı zaman ıhlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavli sadıkım, sadığım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadığım, sadığım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bilirsin ki burada değilim artık. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman gelir benim yüreğimde toplanır. Dağların üstünden sıyrılan duman, bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz. Bir yanım kara kış, bir yanım ilk yaz. Can evime bakışların saplanır, ıhlamurlar, çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, ne sen gurbetçisin ne ben sılacı. Senden gayrısına bakmak mümkün mü? Gözlerimi esir alan dağlarda. Kapımı üç defa çalan postacı adresinde yok diye notlar düşer. Eski adresimde bir hüzün eser. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski adresimse kurumuş bir gül, gizemli bir ıtır, domur domur kan. Yaba yaba yelde savrulur gönül, Firkatli turnalar geçer uzaktan, Dalgınlığım debi metre tanımaz, Başım çarpar bir gemi bordasına, Düşerim bir girdabın ortasına, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Birden bezeklenir sevda haritam, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Laleler toplarım ben tutam tutam, Bizim için çalar kıvrak bir keman. Gök papatya, yer ise lale bahçesi. Aşka ışık dokur kuşların sesi. Seninle hep aynı yerde oluruz. Ihlamurlar, çiçek açtığı zaman. Kumaşı eprimiş, üç mevsim geçer. İlk yazla uyanır derin uyuyan Tan sesine cıvıldaşır serçeler, Sevdadır alnıma namlu dayan, Havuzuma ay ışığı dökülür, Bilirsin ki burada değilim artık, Ruhum yağmur yağmur göğe çekilir, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Gülde çiğ damlası, buzum sırçayım, Güneşe çarpınca paramparçayım, bir emir yandayım, bir kanlıca da. Üsküdar'da, Beykoz'da, Çamlıca'da. Şehir bir hançerken, kan burgacında. Mekana sığar mı bu dolu yürek? Bu sevda çeşmesi, bu deli yürek. Baylanır, beklerken baygın düşerim. Ihlamurlar, çiçek açtığı zaman. Saçlarına pütür pütür yapışmış. Gözlerinin rengiyle sıvanmış. Bir avuç kuru çiçek topladım. Kırılıp dökülmesinler diye sevgiyle, özenle tek tek topladım. Yürek fideledim zamana ve mekana. Hasat vakti geldi yürek topladım. Belli ki bu yılda puslat gecikecek aşıdır, serumdur, besindir her umut. Ey sevgili, umudunu diri tut. Bedenim hür değil, mühlet ver bana. Eğer veya geç çıkıp geleceğim sana. Ihlamurlar, çiçek açtığı zaman. Mevsimi geçiyormuş, geçsin varsın. Hep böyle dönüyor zaman tekeri. Biri gider, biri gelir mevsimlerin. Sonsuzluğu diri aşklarla kucaklarsın. Acılardan damıtırsın şekeri. Sabrı da güzel olur çeyizi hazır kızların. En ışıltılı çağında yıldızların. Kaç bıldır öteden göz kırpar bana. Her umut bir yoldaş, her dert aşina. Sorma, ıhlamurla ne zaman çiçek açar? Beni güneşin ortasına atsalar da yanarım, pişerim gelirim sana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman